Arkadaşlar merhaba. Minecraft'ın yedinci bölümüyle hoş geldiniz. Evet, delirerek videoya başlama zamanım geldi artık. altıncı bölümü. O zıplayamıyorsun cidden. Güzel güzel. Bu bölümde öleceğiz. Evet, öleceğiz. Şaka şaka, Nether'a gideceğiz. Hemen hazırlanıyoruz Nether'a gitmek için. Hı. Hemen setlerimizi giyiyoruz. Bir tane göğüslük yapıyoruz. Bakayım bende neler varmış. Pantolon ve kask var. Göğüslük yapalım. Bir tane yapamıyoruz. Çünkü üstümüz full çöp dolu. At zombi eti, at at at. At at. Sen de dur. Bunlar ya bunu alsam mı? Yok ya, kırılmaz değil mi? Set seni de at. Bu arada altın bot yapmalıyım. Bana piglinler saldırabilir. O yüzden altın bot yapacağım. <clears throat> Piglin gördüğüm an yani bot yapacağım. Hı, tamam. Şöyle şunu ya da bloklar dursun. Bende blok var mı? Taş falan olacaktı bende. Cidden bu kadar mı? Ve seni alıyorum ben. Heh, aldım. Tam bende bir an ananı ölsün verdi. Heh, tamam, buraya büyü yeri ve örs koyacağım. Şöyle koyalım şuraya örsü. Hı, tamam. Şöyle hemen çakmak yapalım. Hı. Ve bir tane de crafting table yapacağız da suyu bırakayım. Belki yanlışlıkla koyarım. Koy suyu da, tamam. Çünkü bildiğiniz üzere Nether'a su koyulmaz. Bu kadar az. Ha, otuz altıymış. Şunlar da şurada dursun. Şöyle sopanın yerine. Ha. Hemen ben bot yapayım da bir uyuyayım ilk önce bot. Ha. Elmas kılıç yapsam mı diye düşünüyorum ama kazma daha iyi bence. Şimdi hemen hop. Göğüslüğüm nerede? Tabii ki de buraya koy. Tabii ki de buraya. Tabii ki de ha, yapamadık. Çünkü envanterimiz doluydu. Sadece göğüslük yapayım. Altın bot kullanacağım çünkü. Hı. Ve Nether'a gitmeye hazırız. Ananı çok hoş. O. Sabah mı oluyor? Sakin ol.
Tamam, artık örümcek ağ yapabiliriz. Önceki videoda arkadaşlar teknik sıkıntılar yüzünden şey oldu. Yani yemeğim var. Da ben nereye gidiyorum? Portal şurada ya. Hı. Hı. Şöyle. Ve gidiyoruz. Şöyle kılıcımı çekeyim hemen. Evet, kazmamı çektim. Kılıç diye. Ve berbat bir yerde doğduk. Şş, bak buraya. Oha, iki deneme. Oğlum buradan nefret ederim ben. Ana. Bu ne lan? Hep iskelet falan var. Oğlum iskelet yeri mi lan bura? Ruh kumu yerinde hep iskelet olurmuş. Aklınızda bulunsun. Doşlama çok önemli. Ama seksen beş tane şey ve ruh kumu. Ben botumu korumaya alayım. Piglin yok şu an. Ana. Arkadaşlar Nether portalını ben yeniden yapayım en iyisi. Hiç hoş karşılanmadık. Ben portalı kırıp yapayım tekrar şöyle. Tabii size göstermeyeceğim. Şöyle arkadaşlar kırıp tekrar yaptım. Yine mi aynı yerde olacağız bilmiyorum. Kılıcımı çekeyim hemen. İnşallah yine aynı yerde olmayız. Aynı yer. Sesi geldi ve aynı yerdeyiz. Buradan kurtulmanın bir çaresi yok. Şöyle meşalemi alayım lan. Ya bula bula burayı mı buldum? Nereden vuruyor lan? Nereden vuruyorsun? Bir de deri set almış artistlik taslıyor. Ya ben videoyu durdurayım. Şöyle bir durdurayım da şuradan. Arkadaşlar yine öldüm. Bu neymiş ya? Oha, setim kırılmış lan.
Arkadaşlar ben gidip tekrar yeniden bir portal yapayım şuradan obsidyen kazıp. Dedim, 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 dedim. Dedim, dedim. Ben şöyle arkadaşlar kazdım sonunda. Şöyle boyun. O ses neydi? Lat. Ula creeper sesi gibi lan. Ben gidip yeniden portal yapacağım. Allah Allah. Berbat bir yerde doğduk. Böyle tam şuraya. Dikkatlice. Doğru mu yapıyorum? Hı, tamam. Kırık taş koyacağız oraya. Bir, iki, üç. Hop. Bir, iki, üç. Ve hop. Bitti. Tekrar bir Nether'a gidelim. İnşallah adam düzgün yerlerle karşılaşırız. Şöyle kılıcı çekiyorum. Hadi lütfen güzel lütfen. Ya bu ne, benim şansım da her türlü buradayım. Yaktın beni nedir? Nesin? Ya vuruyorsun, o kadar kule yapıyoruz ya. Oh, gökten iskelet yağıyor maşallah. Oh, gökten iskelet yağıyor. Anana uçuyorum. Anana. O iskelet birbirleriyle kapışıyor. Hadi oğlum. Hadi. Ben seni tutuyorum. Şöyle ben de böyle şey kendime bir kule yapayım. Hadi. Bak ben şunu tutuyorum. Ulan hadi. Dur sana yardım edeyim bak.
Ben bir şey yap. Arkadaşlar ben güzel bir yer bulayım geliyorum. Arkadaşlar geldik sonunda. Siz az daha bir duymasın. Şaka şaka. Geldik sonunda. Ve neredeyiz? Hala mı buradayız be? O zaman ben bakayım bir. Yine mi ruh yerindeyiz oğlum? Gittim bak yeniden portal yaptım. Gördün beni. Geldi yine başımın belası. İlla G moda mı geçeyim yani? Allah! Oh! Tokat yiyoruz vallahi maşallah. Tokat yemeye mi geldik oğlum? Al altın başlıklı da geliyorlar. İlla G moda mı geçeyim arkadaşlar? Eyvah. Yaktın beni nedir?